Bu soru tüm parçayı incelememizi gerektiren bir genel bilgi sorusudur. Parçada verilen "Cases of dengue fever has soared in the past 50 years to nearly 100 million a year as improved transport and urbanization have brought more people into contact with mosquito-borne virus" cümlesi bizi doğru yanıta ulaştıracaktır. Bu cümlede dang humması vakaları son 50 yılda yaklaşık her yıl 100 milyon arttı. Çünkü ulaşımın gelişimi ve şehirleşme insanları sivrisineğin ürettiği virüsle temas edecek noktaya getirdi şeklinde bir ifade verilmiştir. Dolayısıyla bu hastalığın artışının nedeni ulaşımın artması ve şehirleşme olarak verilmiştir. Bu ifade bizi B seçeneğine götürmelidir. Bu seçenekte ulaşımdaki gelişmeler ve şehir merkezlerine yapılan göç, dang hummasının yayılmasının sorumlusu olarak ele alınır denmiş ve bu seçenekte verilen Advances in Transportation, parçada verilen Increased Transportation ifadesi ile Migration to the City Centers ifadesi de parçada verilen Urbanization ifadesi ile eşleşmiştir. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir.